Kurşunlu'dayım. Bugün hava biraz daha iyi. Dün çok serindi. Deniz dalgalı. Ama cumartesi insanlar yine gelmişler. Şuralarda çadırlar var. Buraya kurmuşlar. Burası ücretsiz. Tuvalet falan da olduğu için insanlar burayı tercih ediyorlar. Karavanlar falan var. Güzel bir havada cumartesi pazar günleri burası çok dolu oluyor. Plajı aslında bayağı büyük. Gerilerde oturmayı dert etmezseniz çok çok fazla kalabalık olabilir. Ama birkaç sıra şemsiye oluyor sadece. Dalgalı havada çocuklar genellikle eğleniyorlar. O yüzden kendi çocuklarım da geldi. Abim de burada. Onun çocukları da geldi. Şimdi ben de bakacağım. Denize girme niyetim yok. Ama şöyle bir etrafı da göstereyim diye düşündüm.